Belediyesine
Gaziantep 2000 Volkswagen Passat FSI benzinli motor.
yazacaktım ben.
Hidrojen yakıt sistemi montajı. Elektroliz regülatörümüzü ızgaranın önüne, ön kısma yerleştirdik. Şu anda cihazımız çalışır durumda. Hidrojen ve oksijenin ayrı ayrı çıktığını buradan görebiliyorsunuz. Cihazın en önemli özelliğidir ayrı ayrı çıkıştan gidiyor olmaları. Oksijen ve hidrojen motor içinde yoluna devam ediyor. Ayrı ayrı hidrojen ve oksijen depolarına gelirler. Hidrojen yolu takip ederek son bir filtre vasıtasıyla hava filtresine girer. Bu arada ampermetremiz 6,5 amperde çalışıyor. İkinci bir özelliğimiz çok düşük amperle çalışmasıdır. Şu anda ampermetrenin 6,5 olmasının sebebi motorun temizliği içindir. Daha sonra bu araba 4-4,5 amperle çalışmaya devam edecek normal tasarruf modunda. Son filtrenin görevi fazla su olursa buradan aşağıya tahliye etmektir. Hava filtresinin içeriye girmemesi için. Yine aynı şekilde oksijen çıkışı aldığımız hortumumuz su tankımıza gelir ve oksijeni buradan doğaya salar. Hiçbir şekilde aracın motoruna oksijen gönderilmez. Aracın motoruna gönderilen saf hidrojendir ve çok minimal miktarlardadır.